Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Yâsin suresinin 20. ayetinden itibaren okuyoruz. Ve câe min aksal medineti raculun yes'a. Kâle ya kavmi ittebi'ul murselin. 20. ayet budur. Ve câe geldi. Min aksel medineti. Medine'nin en uzağından, en nihayetinden, en kenarından geldi. Medine'den murad Antakya'dır. Antakiye, İntakiye ikisi de caizdir. Önce kariyetle isimlendirdi, sonra Medine ile isimlendirdi. İşaret etti ki büyük bir şehirdi, büyük bir köydü. Ve câe min aksel medineti raculun. Buradaki tenkir tazim içindir. Büyük bir adam geldi. Allah katında muteber bir adam geldi. Kimdir? Huve Habibun Neccar. Habibun Neccar. Neccar marangozcu demek, mesleği marangozlu. Dolayısıyla putları da yapıyordu. Kane olmuştu. Kane kad amene. Kane kad kane amene. Bu kanenin biri zaidedir. Allah-u alem. Dur bakalım. He, kane kad amene. İkinci kane zaidedir. Kad amene bir rusuli. O gelen rusullara ne etmişti? İman etmişti. Kim bu Habibun Neccar? İbn-i İsrail. Babası İsrail ismindeydi. İbn-i İsrail olan Habibun Neccar. Onların putlarını yapıyordu. Peygamberimiz dünyaya gelmeden önce Peygamberimize iman etmişti. Tebi'ül Ekber ve Veraka bin Nevfel gibi. Zaten bu olay da Peygamberimizin gelmeden önce ona inanan, ona iman edenlerden biriydi. Ve menziluhu bi aksel beledi. Niye aksel medine ve ca'a min aksel medineti dedi? Çünkü ve menziluhu onun evi bi aksel beledi. Beledin o Antakya'nın en uzağındaydı, en ücra köşesindeydi, kenarındaydı.
Tabi Habibun Neccar kimisine göre çobandı. Resullarla görüşmüş. Kimisine göre putların ustasıydı. Medine'nin kenarındaydı. Resullar ilk onunla tanışmışlar, görüşmüşler. Onunla görüşürken hasta bir çocuğu vardı. Dua etmişler. Allah ona şifa vermiş. O da onlara iman etmiş. Bazılar diyorlardı kendisi cüzamlı bir hastaydı. 70 sene putlara ibadet etmiş. O hastalığı iyileşsin diye, iyileştirsin de diye iyileşmemiş bir türlü. Hazreti İsa'nın bu Resulları onu imana davet edince sizin ayetiniz, alametiniz ne demişler? Onlar demişler Rabbimiz hastaları iyileştirir. O demiş benim hastalığımı iyileştirebilir mi? Evet, iyileştirebilir. Ben 70 sene bu putlara ibadet ediyorum, daha iyileştirmediler. Çok olmalarına rağmen. Sizin ilahınız bir tane olmasına rağmen böyle kısa süre içerisinde benim bu hastalığımı iyileştirebilir mi? Onlar demiş evet, Rabbimiz kısa süre içerisinde her şeye gücü yetiyor. Dua etmişler. Gözü iyileşmiş. O da ne etmiş? İman etmiş. O Resullar Antakya'ya gidince, Antakyalıları davet edince, onlar onlara hakaret zulmetmeye başlayınca bu Habib-ü Neccar haber alıyor. Ve câe min aksel medineti raculun yes'a. Koşarak geliyor. Ne demek yes'a? Yeşteddu adven. Koşu itibariyle, koşma itibariyle şiddetlenerek geldi. Niye? Limma, o şeyden dolayı ki semiye işitmiş. Ne işitmiş? Bir tekzibil kavmi er-rusule. Yani bir tekzibi kavmihi er-rusule. Onun kavmi o gelen Resulleri tekzibini işitince, onun kavmi bu Resulleri red edince, onlara hakaret etmelerini işitince koşarak gelmiş. Ve câe min aksel medineti racun yes'a yeşteddu adven lima semi'a bi tekzibil kavmi er-rusule. Niye koşarak geliyor? Gayesi o Resulleri müdafaa etmek, kavmine nasihat edip ta ki kavmi onlara itaat etsinler, onları dinlesinler.
Koşarak geldi. Kâle ya kavmi. Ya kavmi ittebi'ul murselin. Ey benim kavmim. Bu elçilere tabi olun. Bu gelenlere tabi olun. İttebi'ul murselinden bedel ittebi'u men la yes'elukum ecren. Sizden herhangi bir ecri, sizden herhangi bir ücreti talep etmeyen Resullara ne edin? Tabi olun. Bu ittebi'un tekidun lil evveli. Birinci ittebi'unun tekididir. Buna tabi tekid lefsi denilir. Niye? Çünkü ikinci lefs birinci lefsin neyidir? Aynısıdır. Burada fiil fiile tekit olmuş biliyorsun. Tekid lefsi fiil fiile, harf harfe, isim isme, cümle cümleye tekit olabilir. Burada fiil fiile tekid lefsi olmuş. İttebi'u men la yes'elukum ecren. Bu men la yes'elukum ecren, bu men murselinlerin tekididir, bedelidir. Murselin cemidir, menin lefsi müfred manası nedir? Cemidir. Gaye sadık olan, davasında muhlis olan, davasının karşılığında geçici bir dünyevi menfaati talep etmeyenlere ne edin? Tabi olun. Eğer bunlar muhlis olmamış olsaydı, sizden bu davet karşılığında bir şeyler beklerlerdi. Risaleti talep, riyaseti talep ederlerdi. Sizden riyaset talep etmediklerine göre, herhangi bir menfaat talep etmediğine göre demek ki bunlar nedirler? Bunlar sadıktırlar. İttebi'u men la yeselukum ecne ala risaletihi. Risaletiha mene gidiyor lefs itibariyle. Menin lefsi müfred. Risaleti üzerine, elçiliği üzerine sizden herhangi bir ecri talep etmeyen. Ecrendeki tenvin tahkir içindir. Yani men la yeselukum ecren hakiren. Men la yeselukum eyye ecrin. Herhangi bir ecir, ne büyük ne küçük ecir talep etmeyenlere tabi olun. Hal hal ve hum muhtedun. Onlar hidayettirler. Muhtedunun asli muhtediyun. Yanın demesi yaya verdik. Şimdi muhtediyun, muhtedun. Yanın demesini dale verdik. Yaya hasfettik, muhtedun kaldı. İsmül faaldir. Onlar muhtedi oldukları halde. Gaye onları tarid yapıyor. Ya onlar muhtedi oldukları halde sizden bir şey talep etmeyenlere tabi olun. Ne demek? Yani bunlar muhtedidirler. Siz de onlara tabi olmak suretiyle muhtedi olun.
Fakile lehu, onlar tarafından ona denildi ki ente ala dini, yani ente ala dini, burada hemze istifham mahzuftur. Sen bunların dini üzerinde misin? Sen bunların dinine mi inandın? Fakale, o da dedi ki ve maliye la a'budu'llezî fatarani. Ne olmuş beni yaratana iman etmeyeyim? Ve maliye, ne olmuş? Burada istifham taaccüp içindir. Ve maliye, ne olmuş bana la a'budu, ben ibadet etmeyeyim. Ellezî, o Halık ki fatarani. Beni yaratana nasıl yardım etmiyorum? Tabi burada telettuflu bir şekilde onları irşad ediyor. Onlara duyuruyor. Yani beni yaratan size yaratmış. Yani beni yaratana ne olmuş ki bana beni yaratana iman etmiyorum. Yani sizi yaratana niye iman etmiyorsun? Size iman etmeniz gerekiyor. Fatarani halakani. Ne demek? Ne olmuş bana beni yaratana iman etmeyeyim? Ey la mani'a li min ibadetihi el mevcudi. Ey la mani'a li min ibadeti. Beni yaratanın ibadetinden hiçbir mani yok. Ha demek ve maliye buradaki istifham inkaridir. Taaccüp ifade etmeyle beraber inkaridir. Yani la mani'a min ibadetihi. Beni yaratanın ibadetine karşı hiçbir mana yoktur. O ibadetin sıfatı ki el mevcudi muhtediha. Onun muhtedisi nedir? Mevcudur. Sebebi mevcudur. Nedir muhtedisi? Yaratmaktır. Beni yaratmasıdır. Yani beni yaratması onun ibadetinin muhtedisidir, sebebidir. Muhtedi var, ibadetin nedir? Yaratmaktır. Mane yok. O zaman niye ibadet etmiyor? Hal hal ve entum kezalike. Siz de aynı benim gibisiniz. Ne demek? Sizi de yaratmış. İbadetin gerekçesi, muhtedisi sizde de var. İbadetin herhangi bir mani, engeli sizde de yok. O zaman niye ona ne etmiyorsun? İbadet etmiyorsun. Ve ileyhi hal hal ona turcaun. Yani turcaun ileyhi. Siz ona döneceksin, onun gayrisine dönmeyeceksin. İleyhinin takdimi hasır içindir. Ne zaman ona döneceksiniz? Ba'del mevti.
Yani ba'de mevtikum, ölümünüzden sonra, öldükten sonra siz ona döneceksiniz. Fe ona dönünce fe yücazikum, sizi cezalandırır bi kufrikum. Bi sebebi kufrikum. Küfrünüz sebebiyle sizi ne yapar? Cezalandırır. Öyle ise ölmeden önce sizi yaratana iman eden, ibadet eden, ibadetinizin gerekçesi mevcut, mani de yok, öyleyse ona iman edin. Yoksa ölümden sonra ondan başka kimseye rücu etmeyeceksin, ona rücu edeceksin ve küfrünüze karşı sizi ne eder? Cezalandırır. Şimdi burada bazı tefsirlerde sanatül ihtibak yaparlar. Ve maliye ve lekum. Ve maliye la abudu ve lekum la ta'budun. Ne olmuş bana? Ne olmuş bana? Yaratana ibadet etmeyeyim. Yani ve maliye la abudu lezi fatarani ve fatarakum. Ve fatarakum orada mahzuf. Ve ileyhi turcaune ve urca'u. Burada da urca'u mahzuf. Hani sanatül ihtibak evvelden bir şey hasbe gidiyor sani karinesiyle, saniden bir şey hasbe gidiyor evvel karinesiyle. Birincide fatarani hasbe gitmiş, onun karinesiyle urca hasbe gitmiş. Burada ileyhi turcauna hasbe gitmiş, fatarakum onun karinesiyle hasbe gitmiş. Ne olmuş bana ve size, beni ve sizi yaratana ibadet etmeyelim, ben ve siz ona döneceğiz. Oldu mu? Demek ve câ min aksel medineti raculun yes'a kâle ya kavmi ittebi'ul murselin, bu 20. ayet. İttebi'u men lâ yeselkum ecren ve hum muhtedun 21. ayet. Ve mâ la a'budu'llezî fatarani ve ileyhi turca'un, bu da 22. ayet. 23. ayete geçiyoruz. Ettehizu min dunihi aliheten. Allah'tan başka ben ilahları mı ediniyorum? Putları mı ilah kabul ediyorum? Kabul etmem demek. İstifhamı inkar eder. İn yuridni rahmanu bidurrin. Eğer Rahman benim bir zararımı isterse, la tuni anni şefaatuhum. O alihetlerin şefaati bana fayda vermez. Şeyen, buradaki tenvin tahkir içindir. Şeyen hakiren, şeyen kalilen. Hakir, kalil bir şey fayda vermezler bana. Ve la yunkizune, beni Allah'ın azabından da kurtarmazlar. Şimdi ettehizu fil hemzeteyni minhu, burada iki hemzede ma teqedeme fi enzertehum.
Oradaki beş kıraat, beş okunuş buradaki iki hemzede de var. Ve huve istifamun bima'na nefi. Buradaki istifam nef manasındadır. Yani ne demek? İstifam-ı inkari dediğimiz istifamdır. Min dunihi ey gayrihi. Dun ne manasındadır? Gayr manasındadır. Aliheten. Min dunihi aliheten. Bu aliheten ettehizunun ikinci mef'ulü neydir? Min dunihi ikinci mef'uldür. O aliheten birinci mef'uldür. Burada takdim tehir var. Ve yahut da aliheten mef'uldür. Min dunihi ne olur? Hal olur. Veyahut da min dunihi car mecrur ittehazüye nedir? Ettehizüye mutalaktır. Demek aliheten birinci mef'ul, min dunihi ikinci mef'ul olabilir. Min dunihi hal olabilir. Min dunihi ettehizüye muteallik olabilir. Aliheten esnamın. Aliheten murad nedir? Esnam. Öyle alihet esnamlar ki in yuridil rahmanu bidurrin. Eğer Rahman benim bir durumu, bir zararımı ne ederse, irade ederse, la tuğni fayda vermez anni bana şefaatuhum. O alihetlerin, esnamların şefaatleri fayda vermez. Şefaatleri var mı fayda vermez? O şefaatleri ki elleti zaamtumuha. Sizin zametiniz, uydurduğunuz, hıyal ettiğiniz, tasavvur ettiğiniz şefaatleri bana fayda vermez. Yoksa gerçek manada onların ne şefaati var ki ne fayda versin. Oldu. Latoni burada ganadandır. Gana zenginlik demek. Gina teganni demektir. Oldu. Demek ettehizu min dunihi aliheten in yuridni rahmanu bidurrin la tuğni anni şefaatuhum allati zaamtumuha şey'en ve la yunqizune sıfetu aliheti. Bu ve la yunqizune cümlesi alihetin neydir? Sıfatıdır. Aliheten İn yuridni rahmanu bidurrin la tuni anni şefaatum şey'en ve la yunqizun. Bu in yuridni rahmanu bidurrin la tuni anni şefaatum şey'en ve la yunqizun cümlesi komple alihetinin neyi olur? Alihetinin sıfatı olur. Yoksa ve la yunqizune sıfetu alihetin bu yalnız değil. Bu cümle komple mahalle mensup alihetin neyi olur? Sıfatı olur. Ama cümle isnafi yaparsak, cevab-ı suale mukadder yaparsak, bu nefin ta'lini illetini yaparsak da olabilir.
Niye? Çünkü sıfat olursa şöyle bir vehm olur. O alihetler ki Rahman zarar isterse şefaatleri fayda vermez, beni kurtarmazlar. O alihetler yok. Sanki başka alihetler var. Halbuki gaye hiçbir ilah yok ki zarar anında, bana zarar geldiği anda ne etsin? Bana fayda versin, şefaatleri beni kurtarsın. İnni izen lefi dalalin mubin. İnni izen lefi dalalin mubin. 23. Ayet, 24. Ayet. İnni ben, muhakkak ben. İzen, durum böyle olunca ne demek? Ey in abedtu gayrallahi. Eğer ben Allah'ın gayrisine ibadet edersem, bu in abedtu gayrallahi izenin manasıdır. İnni izen lefi dalalin mubin. Ben dalale mubinin içindeyim. İnni izen lefi dalalin mubin. Eğer Allah'ın gayrisine ibadet edersem ben apaçık bir dalaletin içindeyim. Mubin beyinun lazimidir. Mubinin beyinin manasınadır. Niye ben apaçık dalaletteyim? Çünkü Allah'ın gayrisine ibadetin butlanıyla ilgili onlarca kat'i deliller mevcudur. Buna rağmen ben Allah'ın gayrisine ibadet edersem ben apaçık bir dalaletin içine girmiş oluyorum. 25. Ayet. İnni ben amentu bi rabbikum. Ben sizin Rabbinize iman etmişim. Fesma'uni. Siz beni dinleyin. Ey benim kavmim. Ey insan ne güzel nasihat yapar. İnni amentu bi rabbikum fesma'uni. Ey isma'u kavli. Benim kavlumumu dinleyin. Feracemuhu. Onlar onu racim ettiler. Öldürdüler, taşladılar. Femata o da öldü. 26. Ayete geçelim. Kıyle denildi lehu inde mevti, ölüm anında udhulil cenne, cennete gir. Yani ruhunu teslim ettikten sonra ona denildi ki cennete gir. Demek ki ölümden sonra cennete girmiş. Ve kıyle dehala hayyen. Bir kıyleye göre hay olarak cennete girmiş. Hazreti İsa gibi o da ne yapılmış? Allah-u Zülcelal onu göklere kaldırdı ve cennetine ne etti? Dahil etti.
Bazılar da bunu şöyle mana ediyorlar. Udhulül cennete, cennete gir, gaye sen ileride kıyamet gününden sonra cennete gireceksin. 26. ayet devam ediyor. Kale ya harfu tenbih, harfu nida değil. Ya uyanın. Leyte keşke kavmi benim kavmim ya'lemune bilseydiler. Bak öldükten sonra da nasihat ediyor. Neyi bilseydiler? Bima gafere li Rabbi bi gufran işaret etti ki bimadaki maye meseliyedir. Mabadıyla beraber mesele tevlindedir. Keşke benim kavmim gufranımı bilseydi ve cealeni minel mukremin, Rabbim beni mukremlerden, ikram edilmişlerden kıldığını keşke benim kavmim bilseydi, bu manzarayı, bu durumu bilseydi, görseydi, neyseydiler? Alihetlerinden vazgeçseydiler, butlarından, küfürlerinden vazgeçseydiler, Resulleri dinleseydiler, Resullerin getirmiş olduğu dine girseydiler. Hay iken onlara güzel nasihatte bulundu, vefat ettikten sonra da onlara güzel nasihatte bulundu ama nasihatlerini duymadılar. O ayrı bir konu. 27. ayet bitti. 28'de duralım. Yarın devam ederiz. Nefa'kumullahu nef'an mubina.